Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki en sonda şöyle bir video çekmiştim. Tüm kanallara tıklayalım. Neydi? Hayatımda ilk kez Paul Burger Limo içtim. İzle olanlar. Nokta nokta nokta. Arkadaşlar. Ve şimdi Paul Limo değil, Paul Burger Peach isminde bir içecek içiyorum. Onun farklı tadı olanı göstereyim be kısacası. Tamam. Bakın arkadaşlar, bu sefer bunu izliyorum. O ses nereden geliyor diye düşünürseniz annem çekirdek yiyor. <laughs> Anne merhaba desene.
Merhaba.
Bazenleri onun kameramanım olmuştu. Beraber video çektiğimiz oldu değil mi anne?
Evet.
Daha fazla konuşmak ister misin? Tamam. Arkadaşlar. Şimdi onu içeceğim. Balkonda içelim mi? Bir de oteli de tanıtacağım ondan sonra. Arkadaşlar bir de tatildeyiz. Otele geldik. Şu anda bu yüzden evimiz biraz farklı gözüküyor. Evimiz değil çünkü. Otelimiz. Komşumuz Serhat arkadaşım. Bugünkü çektiğim shortslarım vardı. Bir de o kadar uzun video çekmeme sebebi dediğim gibi tatil olması. Tatilde bir gün bir video çekeyim, tatil videosu. Şimdi işte manzaraya bak. İtalya'dayız arkadaşlar. İtalya. Nova Marina ismindeki bir otelde kalıyoruz. Yarın da burada duracağız. Sonraki gün eve gidiyoruz. Yol 10 saat. Türkiye'de yaşamadığımızı galiba biliyorsunuzdur belki. Tadına bakacağım şu anda kısaca oradan içerek yüzümü gösterdim. Neyse montaj yapmayı biliyorum. Hadi. İşte açtım azıcık. Devam da açayım. Şimdi kamera. Büyük açayım arkadaşlar. En sonuncu normal limonatadaydı. Hatta bazı sevmediğim limonata türü vardı. Oydu. Durun bakalım. Şimdi içiyorum.
Heh. Montaj kolay olsun diye arkadaşlar öyle yaptım. Hareket etmeyeceğim bu yüzden. Geçiyorum. Tadı hiç güzel olmadı. Diğerinden de kötü asla. Ha. Ne oluyor? Arkadaşlar birazdan masmavi. Arkadaşlar bu ne? Bayrağa bakın, bayrağa bakın. Oha! Şimşeğin çarptığı yer. Masmavi yer. Çüş. Arkadaşlar birazdan videomu çekeceğim. Başka bir tane. Bu videoda da oteli tanıtacağım da. O videoyu şimdi çekeceğim. Bu arabayı o videoda göreceğiniz. Bay bay.